Siz yaptırırsanız olur.
Yine sofrayı sersersen şey yap da.
Neyi? Sofra.
Kız tuzu getir, şunun üstüne tuz atmayı unuttum sadece.
Kornişler bugün yapılıyor. Ee, bugünden sonra da zaten yatak odasının temizliği videosu gelecek gardırobumun. Ama şuna bir bakın ya. Benim su şişesinden yana şansım yok. Su şişesi alıyorum su içmek için cam ve her defasında kırılıyor. Yani camsız da içemiyorum plastikte. Şuna bak. Burayı süpürdüm. Ee, şimdi şey yapacağım. Bulaşıkları halledeceğim. Ondan sonra bugün yatak odasına gireceğim. Perdeleri tekrar yıkayacağım çünkü toz oldu. Sonunda ortadan yatak kalktı. Dağınık son halini göstereyim. Size yapacaklarımı anlatacağım. Sonra da yaptıktan sonraki halini göstereceğim şuraların. Öncelikle yere alacağım, sileceğim. Halıları kaldıracağım. Sonra zemini alıp sileceğim. Çünkü zemin çok berbat durumda. Zaten şu kilimden anlaşılıyordur. Kornişler oldu neyse ki, ona seviniyorum. İnanın şu işi hiç zorsunmuyorum şu anda. Bu dolabın kapağı sağlam. Bunun bir tanesi daha var. Onun kapağı kırık olduğu için o tamir olacak. Olana kadar şurası açık kalacak. Yerleri alıp sildikten sonra işte e, tamamen toz alıp alacağım. Her yerin tozunu. Ondan sonra da bitecek. Sonra nevresimimi değiştireceğim. O aşamaları sizlerle paylaşırım. Temizlik e, suyu hazırladım. İçerisine yağ çözücü e, ve domestos döktüm. Ama, ama çamaşırım bitti. Beyazlar. Önce onları sereceğim. Sonra perdeleri atacağım. E, perdeleri attıktan sonra yere alıp sil, e, sileceğim. Ondan sonra toz alma işlemini yaparım diye düşünüyorum.
Hazır mısınız? Ee, bu çekmece yapılacak. Burayı bu sefer bu şekilde e, dizayn ettim. Bu bitkiyi getirdim. Bu arada yolumuz e, ara sokaklara asfalt yapılıyormuş. O yüzden ses geliyor dışarıdan. Kusura bakmayın şimdiden ses için. E, bu bitkiyi salondan getirdim. E, bunlar şallarım var içerisinde. Şifonyerim, e, kirli sepetimiz, bavulum. Burayı da yüklük gibi yaptım. Ee, böyle iki tane hurcum vardı. Yine iki tane nişan bohçam vardı. Ee, battaniyeler olarak ayırdım. Şifonyerin üstünü de bu şekilde. Ee, bu ikisi makyajlarım, makyaj malzemelerim. Hatta bu da makyaj malzemelerim. Fırçalarımı da yıkadım, kurumasını bekliyorum. Yüzüklerimiz. Ee, eşime aldığım vitamin. Ee, yorgunluk için iyi geliyormuş. Yine bu şekilde saatleri koydum. Bunu da ben yine nişanımızda kol düğmesi olarak almıştım ama heyecandan o zaman unutmuş eşim. O da bize hatıra olarak böyle süs kaldı. Dolabın içerisini yapmadım. Ee, o yüzden iç kapaklarını açmıyorum. İç kapaklarını da bir gün ayrı yapacağım. Yapacağım. Yatağımız bizim bu şekilde Ikea'nın karyolası. Biz çok memnunuz. Bence çok rahat, geniş, uzunluğu olsun. Nevresim takımım da English Home'un bu çizgili nevresimlerinden. Ee, bunu sadece bir tık bana kısa geliyor. Mesela buraları daha uzun olsa içine katlayabilsem daha iyi olurdu. Böyle kısa kaldığı için çok beğenmiyorum. Onun haricinde kullanımı çok güzel. Yıkanması falan e, bence yazın için falan çok iyi. Fiyatları biraz artmış. Ben aldığımda üç yüzdü. Şimdi yedi yüz ya da altı yüz lira olmuş olabilir. Tam böyle içerisinden her şey çıkıyor nevresim takımı. Bu şekilde arkaya bir duvar süsü yapmaya düş, yapmayı düşünüyorum makromeden. Sizce güzel olur mu? Yatak başlığım zaten hareketli olduğu için gerek var mı yok mu emin olamadım. Böyle. Şimdilik yatak odamı. Bir de böyle iki üç tane kışlık hurçlarımız var bizim içerisinde. Bunları yatağın altına koyacağım şimdilik ama yatak dolabını düzenlediğimde fazla kalan kısımları Böyle vakumlu hurç yapıp e, dolabın içine sığdırmayı düşünüyorum. Çünkü bazanın altında da hiçbir şeyin olmaması çok güzel oluyor bence. Ferah oluyor. Bu şekilde şimdi kendime Türk kahvesi yapacağım. Çünkü bu yorgunluğu sadece Türk kahvesi atabilir. Yani soğuk kahve şu an beni kurtarmaz. Ve daha tüllerim bitmedi. Yatak odası ve mutfak da dağınık bu arada. Mutfağın perdesinin kornişini yapıldı. O yüzden mutfak perdelerini de yıkadım. Çünkü kum oldu her yer. Ve şuralar falan battı zaten. Şu an onları düşününce anksiyetem geliyor böyle. Güzel bir Türk kahvesi yapacağım. Güzelleşeceğim. <laughs> Ve devam edeceğim. Ha, bu arada ablam geldi Mersin'den. Ee, yeğenimi de getirdi Elif Su. Onları da çok özledim Elif Su'yu. O yüzden birazdan onları görmeye gideceğim. Ama önce bir kahve içmem şart. Ferahlamam lazım. Ve kahvem de hazır. Hikaye atacağım önce. Yatak odasında şöyle bir resim yapayım. Temiz. Kahvemin bittiğini duymuş olmalı ki bitti. Tülleri de e, sereceğim ama önce çamaşırları toplayacağım. Onlar kurudu. Yerine bu yenilerini asacağım.
üç saat falan sürdü. Daha az olması lazım. Ben unuttum. Sonra çıkarttığımda çok güzeldi ama dışarıda çok beklerse direkt eriyor. Ama çok beklememesi lazım ve tadı çok güzeldi.
Hmm. Vay, aferin sana. Üstündeki çok güzelmiş ha bu arada tişört.
Teşekkürler.
Maşallah. Almışım. Ee, diyorum ki mesela iki gün sonra yayınlansın, şu saatte yayınlansın. O, mesela telefonumdan silsem bile yüklediğim için YouTube'a hani birisine çanta yollamıştım İstanbul'a.
Hatta çıkıyor orada. Evet, burada yazıyor.
P T T ile. Evet.
Teyzem gelsin dedim ya, Sonra Bali'de Nermin'in dayısı oturuyor. Ondan inciri varmış. Bir de oraya gittik.
Wow, kral.
Ben dop yaptım. Belki cıvık
Baklavalı.
Saat Elif saate bak hele kızım.
Cıvık olan daha olmadı.
Hmm.
Cıvık olan dop yaptım. Ee, yedik.
Gerçekten baklavalı.
Sıcakta. Bunları da getirttim Ankara incir.
Tam baklava tadında.
Yufkanın kıyır kıyırlığı bile, tereyağı bile mis gibi.
Evet. Adamlar yapmış.
Ne kadar topladınız ki sen?
Ay bana bir sokmuş. Ekmek atıyor şey.
Bye bye.
Şimdi de puzzle'ımı götürüyorum. Yine bekarken almıştım. Mustafa askere gittiğinde evde sıkılınca yaparım diye düşünüyorum. Sen ne yaptın?
Şöyle göbeğimi çek.
Tamam, göbeğini içeri çek. <laughs> Hiç görünmüyor gerçekten.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Kahve ekibinden mi o da? Kahve ekibinden mi? Belli tipinden.
Yine belli mi?
Evet, tipinden direkt belli.
Abi bir tane Antakya her şey bol.
Zurna.
Zurna. Bir tane de İskenderun her şey bol soğansız.
Well then, why?
Ve perdemiz de takıldı. Çok güzel oldu. Bu arada bu avizeyi ben yapmıştım. YouTube'da da videosu daha önce vardı. Ama şöyle yine göstereyim. Ki püsküllerini tekrar taramadım. Aa, dur.
Tamam abi.
Geliyor muymuş?
Hmm.
Hadi bakalım.
Ev almayacak be.
Tamam hallettim.
Kafamı ütülüyor ha şu kapak şu takacaksın.
yedi aydır ama.
Şu şuna.
Aynen.
Onu vidayla takamam. Olmuyor yani.
Usta biraz.
Allah.
Yani grip olup.
Ama benim de boğazım kötü yani.
Ben geçirdim de bir gıcık kaldı. Boğazımda bir gıcıklık var.
Ver bakalım.
Şöyle şöyle aşağı gelir mi acaba? Yapalım. Ee, şey yeri yamukmuş bunun.
Hı?
Halkası şey üstü şey.
He. Bence öyleymiş.
Allah ne muradı varsa versin Sefa'nın.
Tamam.
Amin. Çok iyi gözüküyor. Şimdi tamamen yatak odası bitti diyebiliriz. Bu dolabı da buradan çıkarttık çünkü buzdolabını yerine yerleştireceğiz. Ee, buzdolabını buraya koyacağız. Sonra o parçayı da onun üstüne yine koyacağız. Tamam, ısmarlarım demek ne demek?
Tamam. Aradım, söyledim. Buraya kadar geliyor. Ödemeyi yapacağımı beyan etmedim ki.
Ama ısmarlıyorsun.
Tamam, ısmarlıyorum.
Bu söylemek oluyor yani.
Aradım, getirdim. Tamam, ısmarlıyorum. Gidin para getireyim bari.
Benim cüzdanım mı? Hadi getir bakayım. Aşkım yemek herhalde. Alo. Yemek mi abi?
Neredeymiş?
Münir Bakkal neresi oluyor tam olarak? İrem Yapı'da.
Hocam İrem Yapı'dan sağa dönemen yol inşaat var. Ee, az geri gel, geriden sağa dön. Yani geri gelirken solunda. Oradan düz gel. He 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 he. Ora. Bir tane bakkal var zaten burada.
Cüzdanımı getirmiş ya.
Tamam.
Allah'ım.
Tamam, sen oradan aradan gir.
Bilgisi.
Dümdüz gel. Yolun bitiminde sola dön. Hemen sola döner dönmez ben yola indim hadi.
Babamın kemikleri sızlıyor resmen şu an.
Hadi görüşürüz.
yüz lira yeter mi? Üstü benim. Üstünü alma.
Bahşiş bırakacağım.
Hayır.
Hadi getir kolayı molayı getir.
Hayır hayır, bahşiş bırakma. Bahşiş bırakma. Paramız yok. Para yok aşkım. Sebze alacağız daha. Daha kankama Malaga pastası yapacağım ben. Cüzdanımın yerini değiştirmeliyim. Öğrenmiş.
Dış politika alanında. Baktığımız zaman ben uluslararası ilişkilerde rasyonel devletleri incelediğimde herhangi
Alacaksınız. Philips iyidir yani kafanız boş olur, iyi gelir. Samsung.